Annem yağlama yapmış. Ama benim bunu yemeği hak etmem için biraz yürüyüş yapmam lazım. Şimdi ben bunu yiyip doğru yürüyüşe geçeceğim. Aslında önce yürüyecektim ama annem dedi ki keyfini çıkar, tadını çıkar. Önce ye sonra yürürsün. Ben de dedim ki çok <laughs> mantıklı. Tadım testi. Bayağı iyi olmuş. Güzel yaşa. Amin. Bu annemin ikinci yağlama yapışı. İlki de gayet güzeldi. Bunu şöyle çevirip çevirip yiyorlar ama ben bunu yapamıyorum. Aa, beceriksiz Ceylan.